Muhammed'le Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Çek.
Ben hepsini okudum.
Arkadaşlar biz maça girdik.
Muhammed'e de seyretmiştik bunu. Baciko.
Baciko mu? O ne?
Kanka şu.
Kanka bu arada hepimizin ağzına yapıştı.
Kanka sinema
Evet.
sinema çok dediğim için.
Ben kankayı mesela tabii kanka senin kanka diyemem.
Evet.
Canısı.
Ha, diyemezsin. Ben bir kere yanlışlıkla anneme söyledim.
Dostum bak dostumu Eslem'le ben kullanıyorum. Dostum diyorum.
Hı hı.
Hayatım.
Dostum, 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 dostum.
Benim günlük yani kullandığım kelime hayır çok kullanıyorum.
<laughs> Ben Muhammed'e karşı hayır çok.
Çok sert diyorum. Bir de ben birazcık sert söylüyorum. Hayır. Böyle bir başka ben ne kullanıyorum?
Hayır.
Arkadaşlar.
Dostum kullanıyorum.
Bak dostum.
Günaydın'ı kullanırım sabahları. Gece yatmadan önce iyi geceler derim. Ben ona.
Ben eee, şey kullanıyorum. Fark etmezi çok kullanıyorum. Sonra bu ya kelimesi var ya. Of ya. Hayır ya.
Ben yo yo onu da çok kullanırım.
He.
Bizimki oynamayı mı bilmiyor?
Hocam artık şu.
Ben vuruyorum da adamlar hep tutuyor.
Ee, başka böyle bunları kullanıyorum.
Vur.
Yo hayır başka.
Ya o köşe Allah.
O top bir daha geliyor.
Ya orada.
Onu artık bıraktım gibi bir şey ya.
Bu ne yapıyor burada? Kendi kendine geziniyor.
Ben Muhammed'e genelde kuşum diyorum.
Oynamayı bilmiyor.
Onu çok kullanıyorum.
Hı.
Onu da neden dediğimi bilmiyorum ama Muhammed'e genelde kuşum.
Ya beni sen beni, beni sıkıştı.
Yaşar vurdum.
Aa telefon babamdan başı. Baba telefon.
Vur. Esen vur.
Vay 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 vay.
Gol. yirmi saniye. Hadi atarız atarız atarız.
Atarız Muhammed. Biz o, atarız ile.
Aa, number number.
Hadi Muhammed. Hadi Muhammed.
Gol!
Muhammed.
Abla.
Çek bunları çekelim sana.
Allah.
Gol!
Ay yüzüme çarptı dedim.
<laughs> Ay.
Pardon. yirmi saniye dedi gol. Ve orada basarken gol oldu.
Son anda. Son anda.
Arkadaşlar baba produr.
Ay biz ekran kaydedici, kaydedici bizim hiç haberimiz.
Boş ver.
Arkadaşlar çok mutluyuz. Ay Frank abi.
Efsane mi?
Efsanevi. Yes!
Yes! Yeni savaşçı. Ben hemen bir denemek istiyorum savaşçımızı. Neredeymiş bizim bu güzel mi güzel. Hemen yükseltelim.
Basma basma abartma.
İşte bu. <laughs> Hızlı bir şekilde.
Ben maça gireceğimizi bilmiyordum. Ya uf. Şimdi sen eksi yemeyeceksin tabii, gel. Aha.
Aha.
Eksi yedik.
Ben yemeyeceğim. Mo sen pro, pro mu aldın?
Hmm.
Aha.
beş yüz kırk kupa karakterim. Seninki sıfır kupa. Ve insan bir söylersen hiç söylemeden maça başladın. Oo, teklediler beni. Oo,
Nemiş.
Aa, Nemiş nemiş.
Nemiş nemiş. Geç bunları keseyim sana. Geç bunları keseyim.
Trank'cı.
Girsene içeriye şükür.
Ben Trank'la savaşıyorum.
Tut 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 maşallah maşallah tut tut tut. Sen beni sen mi sıkıştır?
Pas atın. İkisini de aldım. Arkadaşlar çok iyi.
Ben bu karakteri sevdim bu arada.
İyi karakterdir. Kendisini severiz. <laughs> Allah. Yiyeceğiz mi? Yiyeceğiz mi? Can bastım sana.
Lan beni sıkıştır. Ya.
Vurdum ben ileri. Allah. Gol.
İşte bu, işte bu.
Ve gol.
Babayla zor yaşlılar, tak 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 zor yaşlılar, tak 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 kapıda kim var?
Babayla
Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Bulutlardayım. Fakat bu baba Arabam basık her yer tümsek.
Müslüm bir ses.
Hı, bitse de evlere gitsek. Bitse de evlere gitsek. Tak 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 tak, kapıda kim var?
Tak,
Şu anda kutuplardayım. Gizemli.
Yetmez.
Hadi karakter. Karakter. Kostüm.
Tak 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 babaya zor yarışırlar.
Babayla zor yarışır.
Tak tak.
Onu bir tane çocuk şey yapmış ya.
Dın dın dın.
Kolalara yapmış, sonra ayranı göstermiş. Babayla zor yarışırlar.
Tak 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 babayla zor.
Ah sarılar vah sarışınlar mı?
Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
Babayla zor yarışır.
Tak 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 babayla zor yarışırlar.
Babayla zor yarışırlar.
Tak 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 kapıdan kim var?
Uuu.
Gene mi yüksek seçtin Muhammed?
<laughs> Evet.
Hihi.
Sen ben yüksek seçmedim. Sen çok düşük seçtin. Hip hop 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 hop.
Oo bu ne? Vaniya namaniya raka papalisi no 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 boy.
Çizgide tuttu lan.
Bıyıp bıyıp bo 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 ba ba. Dındır dın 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 dındır dın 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 dın. Muhammed bana bak. Dındır dın dın dın. Gelin gelin biriniz gelin de sizi sıkıştırayım. Dın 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 dın.
Çocuğun adı ahlaksız Mahmut.
Dıt dırıt. Sıkıştırdım. <laughs> Allah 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 Allah.
Ya kaçtı ya küçük. Aa, nımış nımış.
Nemiş nemiş. Oo nemiş nemiş.
Allah yavaş gidin dostlar.
Geç bunları gezeyim sana. Geç bunları. Mont var.
Ahlaksız Mahmut adı çocuğun adı ahlaksız.
Lan top nerede? Orada sıkıştırdım.
Ya şu yüzünden atamadık. Ben öldürdüm hepsini. Bana pas atmadı. Kendi vurdu atamadı. Bak bak. Allah.
Sen misin beni?
Kale boş, kale boş. Ne yapıyor? Ne? Ne? Bak vardı. Top kenardan geçti.
İyi de nasıl?
Top şeyin kenarından geçti.
Oo, ikisini de şey yaptım.
Oyun hatası. Ya böyle şeyler çok oluyor oyunda da. Ben böyle olduğunu bilmiyordum ki.
İyi de nasıl adam gol attı?
Şeyin kenarından geçti. Bug var, bug. Al işte.
Oh iyi oldu.
Çünkü bak izletiriz arkadaşlar. Bug var yani. Bunu ben
Aa şay şeylerimiz de var ha, kanıtımız da var, videoda da var.
bir Supercell'e şikayet edelim.
Tuttum.
Çünkü bug yani bildirelim düzeltsinler arkadaşlar. Video sonu biz söyleriz onlara.
Ha bu ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Şikayet edelim mi? Bir şey olur mu?
Ederiz canım, niye etmiyoruz? Ne olacak?
Bu ne yapıyor kendi kendine?
Allah.
Yedik, yedik. Çarptırma Allah kurtardı.
Vah, tuttu.
Ve son anda geçti arkadaşlar.
Gol! Arkadaşlar gol attı.
Aa dur izleyelim bakalım.
Gözükmüyor ki burada.
Hmm, ben ben oh beş kere ölmüş.
Kulübü açacağım arkadaşlar. Ben üç, sekiz, üç. Kulübü açacağım az. Dur yazalım.
yirmi altı. Dur dur dur.
Arkadaşlar. Sen aç. Sen aç.
Dur nereden açacağız?
Şuradan.
Aynen.
Bug vardı çünkü bariz.
Dur bakalım.
Dur.
Hileyi yaptılar.
Arkadaşlar.
Şu var kırmızı.
Aa bir bir oldu. Dur az daha.
Hmm.
Dur oradan altmış. Yine altmış. Yine altmış. He bak buraya bak. Sonra Sprout'unu dondurdu top. Gördün mü?
Ama top acaba şuradan mı gitti?
Yok ondan dolayı değil. Top şuranın kenarından geçiyor.
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Çık bir bak. İzle bak.
Ha evet.
Bug var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada e, gerçekten hile var yani.
Ben bir bildiririm onu Supercell'e arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman videoyu burada noktalayalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Mutlu kalın.